E, Polis Gül Aleyna Tuncer, hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş buldum öğretmenim, merhaba.
Nasılsınız? Çok cici gözüküyorsunuz efendim.
Rica ederim.
Maşallah, çok güzel. Evet, söz sizde efendim. Buyurun.
Tamam, öğretmenim başlıyorum o zaman sunumuma.
Buyurun, tabii sözü size verdik. Başlayabilirsiniz efendim.
Merhaba, öğretmenim ilk önce kendimi tanıtmak istiyorum.
Buyurun.
Merhabalar, ben Gül Aleyna Tuncer. Şehit Hüseyin Köksal altı D sınıfı öğrencisiyim. Annem ev hanımı, babam elektrik şirketinde personel, kardeşim ise ikinci sınıfa gitmekte. Ben ise ileride beyin cerrahı olmak istiyorum. Ee, böyle Türkiye'ye katkım olsun istiyorum. Türkiye'yi iyileştirmek istiyorum. Bisiklet sürmek, tatile gitmek, ailemle güzel vakit geçirmek gibi bir, yani geçirmek gibi sevdiğim aktiviteler var. Yetişen zekaları kitaplarla beslemeyen uluslar yıkılmaya mahkumdur diyerek sunumuma geçmek istiyorum. Kudüslü Ömer Bereket Şehri El Halil. Hazreti Adem ve çocukları Mescid-i Aksa'yı inşa ettiler. Kabe'den kırk yıl sonra Mescid-i Aksa herkesin uğradığı yer haline geldi. Hazreti Adem'den sonraki ilk peygamber Hazreti İbrahim'dir. Hazreti İbrahim eşi ona inananlarla birlikte Babil'e geldi. Hazreti İbrahim bir bayram günü bir put sağlam kalacak şekilde tüm putları balta ile kırdı ve sağlam putun boynuna baltayı astı. Nemrut bunu gördü. Hazreti İbrahim'e sorduklarında ise balta putun boynunda, isterseniz ona sorun dedi. Nemrut Hazreti İbrahim'e inanmadı ve hapis cezası verdi. Nemrut Hazreti İbrahim'e yedi yıl boyunca hiçbir şey yedirip içirmedi. Nemrut Hazreti İbrahim'den istediğini alamadı ve yakma kararı aldı. Binlerce insana meydana odun getirmeleri, getirmeleri için emretti. Binlerce insan tam tamına bir yıl boyunca meydana odun toplayıp getirdi. Nemrut Hazreti İbrahim kül olsun diye Hazreti İbrahim'i bir hafta boyunca ateşten çıkartmadı. Nemrut bir hafta sonra İbrahim'in Hazreti İbrahim'in kül olduğunu düşünerekten ateşi söndürdü. Nemrut ateşi söndürdükten sonra bir de ne görsün? Hazreti İbrahim namaz kılıyor. Hazreti İbrahim'e zarar gelmedi. Çünkü Rabbimiz ateşi serin ve selametli olmasını söyledi. Nemrut bunu gururun, gururuna yediremediği için Hazreti İbrahim ve eşinin Babil'i terk etmesini söyledi. Hazreti İbrahim eşi ve ona inananlarla birlikte Harran'a gittiler. Harram'a, o, Harran'da on beş yıl kaldıktan sonra Mısır'a gittiler. Mısır'da Nemrut'a benzeyen Sodak adında bir firavun vardı. Sodak tüm kadınların onun olmasını isteyen biriydi. Bunu öğrenen Sodak, Sare'nin onun olmasını istediği için Sare'nin yanına gitti ve Sare dokunduğu gibi taş kesildi. Pes eden Sodak saraydan hediyeler ve Hacer adında bir yardımcı gönderdi. Hazreti İbrahim ve eşi Sare'nin ve eşi Sare'nin hiç çocukları olmamıştı. Hazreti İbrahim'in daha fazla üzülmemesi için Hacer'le evlenmesi için ısrarladı. Hazreti İbrahim ve Hacer evlendiler. İsmail adında erkek oğulları oldu. Sare artık kendini tutamayıp kıskanmaya başladı. Sare Hazreti İbrahim'e Hacer'i ve İsmail'i Kabe etrafında bir yere bırakmasını istedi. Hazreti İbrahim Hacer ve İsmail'i Kabe etrafında bir Kabe etrafında bir yere bırakıp geldi. Hazreti İbrahim yüz yaşında iken, Sare ise seksen yaşında iken Allah mucizesiyle İshak adında oğulları oldu. Benim sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım herkes bir gün Mescid-i Aksa'ya gidip görür, Kabe'ye gidip görür. Bu çok güzel bir şey.
Evet, alkışlıyoruz. Gül Aleyna Tuncer'i. Maşallah ömrüne, yüreğine, gönlüne sağlık. E, daha önce polis diye kaydetmişim ben de. E, mesleğini değiştirdin mi Gül Aleyna? Deyince mı yaptın?
Evet öğretmenim, ben nedense hep mesleğimi değiştiriyorum. Neden bilmiyorum.
Tamam olsun. Yani önemli olan bir hedefe sahip olmamız. Böyle böyle.
Hedeflerim hep değişiyor ama bu seferki hedefim kesin.
Evet, yeteneğimiz, kabiliyetimiz neyse ona göre e, ilerleyen zamanlarda kendimizi daha iyi tanıyarak, potansiyelimize, kaynaklarımıza yönelerek kendimizi daha iyi tanıdığımızda daha net görebileceğiz. İyi o zaman sen soruya cevap verirsen beyinle alakalı kitap var. Velimize yönelik ama sen de onu okuyabilirsin. Eğer soruya doğru cevap verirsen kazanan sen olabilirsin. Teşekkür ediyoruz.
Evet.